Hastaların korkulu rüyası kalın bağırsak kanserleri. Hemen hemen toplumun çok büyük bir kısmı, %70-%80 kadarı büyük abdest yolunu dediğimiz makattan kanamaları olur. Ve bu kanamaların hemen kanser yorumu yapılır. Hem korkudan gelemezler, bir de toplumsal baskı, utanma duygularıyla doktora gelmezler. Halbuki çok basit bir muayene tekniğiyle hemen hemen bu makattan olan veya rektal kanama diyelim bunlara, rektal kanamaların artık neden olduğunu tespit etmek son derece kolaydır. Bu rektal kanamaların neredeyse %90'ına yakını gerçekten basur memesi diye tabir edilen hemoroidlerdir. Bunlardan kanar veya bunların çatlamalarından kanar. Basit bir muayeneyle bunların çatlak mı veya bir hemoroid memesi mi olduğuna karar vermek son derece muayenede kolaydır. Ancak belli bir yaştan sonra veyahut ailede bir kolon, kalın bağırsak tümörü varsa veya 50 yaşın üzerinde hastalarda kanama, makattan kanama varsa mutlaka bir kolonoskop yapılıp kalın bağırsağın görüntülü olarak görülmesi ve içerisinde kanamaya sebep olan bir olayın olup olmadığına bakmak lazımdır. Dünya bunu 50 yaşından sonra yılda bir kez bütün insanlarına, bütün vatandaşlarına yapıyor. Biz daha o hale gelmedik. Şikayetlere bağlı olarak kolonoskop yapıyoruz. Basit bir kolonoskoptan bahsedeyim. Kolonoskop için hastanın 1-2 günden önce, 1-2 gün öncesi mutlaka kalın bağırsaktaki birikmiş büyük abdestin yumuşaması ve kalın bağırsaktan bunların temizlenmesi gerekmektedir. Bir gıda rejimiyle hasta bazı gıdalardan, özellikle büyük abdest yapabilecek taneli gıdalardan, etten, sütten, yumurtadan, proteinlerden fakir 2 günlük bir diyete alınır. Ve bir gün önce de hastanın laksatif dediğimiz bağırsaklarda ishal yapan şurup veya sodalarla bağırsakların sabaha kadar hastanın ishal yapıp bağırsakların temizlenmesi sonucu kalın bağırsağın bir hazırlanması gerekir. Bu kalın bağırsak hazırlanmadığı takdirde kolonoskopun yapılması mümkün değildir. Bütün kolonoskop yaptıracak kişilerin hepsinin bir gün önceden kalın bağırsaklarının mutlak surette temizlenmesi lazımdır. Bazı büyük abdestler Sert, bazıları yapışık. Bu nedenle bazı zamanlarda bu kullandığımız ilaçların kalın bağırsakları temizlemediğini görürüz endoskop sırasında. Bunlara yapmak mümkün değil. Çünkü biz içeride kalın bağırsağın içerisinde bulgur tanesi kadar kanser arıyoruz. Onun üzerinde bir miktar büyük abdestin yapışmış olması bizim vakaları atlamamıza neden olur. Onun için kalın bağırsağın son derece güzel temizlenmiş olması lazımdır. Temizlenmezse bir miktar lavman veyahut aynı ilaçları birkaç sefer daha tekrarlayabiliriz. Bunda da hasta uyur, hiçbir şey hissetmez. Kalın bağırsak tahminen 150-160 santimetre uzunluğundadır. Bu kalın bağırsağın içerisinden görülerek, içeriye bir miktar hava verilerek, çünkü kalın bağırsaklar normalde birbirine yapışık haldedir. Bunun içinin görülmesi için kalın bağırsağın şişirilmesi lazım. Onu normal hava vererek şişiririz. Ve kalın bağırsağın içerisinde bir şey var mı yok mu diye gözlenir. Varsa oralardan biyopsi alınarak hastalıkların erken tedavisinde veya lüzumsuz evhamlarından kurtulmasını sağlayan bir yöntemdir. Gene çok korkulan bir şeydir ama yaptıranlar hep biz bundan niye korkuyormuşuz diyerek söylerler. Genelde her sene bunların yapılması öneriliyor ama maalesef bizde şikayete bağlı olarak henüz daha yapılmaya başlandı. Eğer hastada bir polip varsa, içeride iyi huylu bir tümörler varsa bunlar alındıktan sonra bunların senede bir, yıllık bir kontrolleri iyi olur hastanın takibi açısından.